Arkadaşlar ben Aslı Ceylan Sarı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere canlı derslerde ve derslerde asla takılmamanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Tabi bu videomun E B A kapsamı da var. Birincisi, paylaşımlarınızda kötü yorum yapılırsa onları hoşgörüyle karşılayın. Yoksa aksi takdirde bunu müdürünüz, öğretmenleriniz görebilir ve sizlere mesaj atabilir. Çünkü benim bir arkadaşım yaşamıştı. Evet, ikinci maddemiz, bence ders yaparken kahve için ya da bir şey için, illaki için ya da kendinize şöyle bir şart koyarsanız iyi olur. Mesela yazıyorsunuz ya, iki satır daha yazdıktan sonra limonatamı içeceğim ya da kahvemi içeceğim ya da bisküvimi yiyeceğim. Böyle yaparsanız kendinizi yazmaya daha çok teşvik etmiş olursunuz ve ım, sevdiğiniz bir şey için yani yazarsınız. Evet. Üçüncü maddem, arkadaşlarınızla kavga etmeyin. İlla ederseniz de sonra iyiye bağlayın ama sonra tekrardan kötüye dönebilir. Eğer dönerse ona yani birazcık sert çıkışabilirsiniz. Çünkü ben böyle bir durum yaşıyorum. Neyse. Şimdi dördüncü maddemize geçelim. Dördüncü maddemiz ise mutlaka ama mutlaka değil. Yazı yazarken sevdiğiniz hareketli müzikleri yapın. İçinizde bir coşma hissi hissedeceksiniz. Ve bu yüzden de daha çok yazmayı seveceksiniz. O yüzden bence öyle yapın. Bir diğer maddemiz ise resim dersinden sıkılanlara ama şarkı dinlemeyi sevenler gelsin. Bu maddeyle şarkı yani resim yapmayı seveceksiniz. Sevdiğiniz şarkıyı açın ve tabii bu canlı derslerde sevdiğiniz şarkıyı açın ve yapacağınız resmi yapın. Gerçekten çok güzel oluyor. Hatta ben size bugün yaptığım bir maske göstereyim. Bakın böyle takabilir maske. <laughs> Hatta burasına Ceylan yazdım. Bakın Ceylan. Ama ters görünüyor tabii ki. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu videom bu kadardı. Bir sonraki videomda sürpriz bir defter gösterebilirim. Bu o zamana kadar like atmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu maddeleri uygularsanız hayatınızda çok güzel değişiklikler olacağını görürsünüz. Bende olmuyor çünkü zaten bunlar benim hayat kriterim olduğu için değişiklik olmuyor arkadaşlar. Neyse, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.